Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in tatili devam ediyor. İşte plajda böyle görüntülerinde arkadaşlar. Mert Ramazan Demir denizde, deniz kenarında arkadaşıyla muhabbet yapıyor. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız gelmeye devam edecek. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz sizler için olacak. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla tekrar yeniden sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar.